Başlamadan bilinmesi gerekenlere gelelim. Arkadaşlar, video dosyasını attınız. Sesi silmek istiyorsunuz. Sesin üstüne gelip delete'ye basarsanız görüntüyü de siler. Sesi silmek istiyorsanız buradan kanalın üstüne geleceksiniz. Kanalı sileceksiniz. Mesela bu kanalı sildim. O zaman ses gider, görüntü kalır. Ya da sadece görüntüyü silersiniz, ses kalır. Onun dışında C T R L'ye basarak böyle küçültürseniz hızlandırılmış görüntü elde edersiniz. C T R L'ye basılı tutarak kenarından tutup çekerseniz yavaşlatılmış görüntü elde edersiniz. Ağır çekim. Ee, daha sonra S'ye basarsanız kesersiniz. Neredeyse imleciniz S'ye bastığınızda kesiyor arkadaşlar. Ee, görüntünün şuradaki mavi çizgiden gelip aşağı doğru çekerseniz transparent yaparsınız. Bu ne demek? Bir tane daha bu görüntüden buraya getiriyorum. Bakın arkadaşlar. Şunu transparent yaptığımda iki görüntü birbirleriyle iç içe giriyor. Transparanlık seviyesine göre. Bu şekilde. Şu köşesinden tutarsanız giderek sönerek, yani bakın giderek karararak kapanır. Bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Ee, M'ye basarak işaret koyabilirsiniz. Bu işaretler render editlerken işinize yarayacak arkadaşlar. Checkpoint atarsınız. Yani belirtmek istediğiniz yerleri belirtirsiniz. Sağ tıklayıp silebilirsiniz bunları. Ee, onun dışında söyleyecek bir şey, eğitimin devamında zaten söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Bunlar şimdilik yeter arkadaşlar. Şimdilik bunları bilerek eğitimime devam edin.